Ne <laughs> Sen ötür birin pisil adam. Sen Tam <laughs> kostüm maçı açtım. Aza keç sen şey Hunter'a. Biz bitirəcəyik. İnşallah. Sen de çömeli kartı seyir. Random kartı koyuram. o özü gəlsin. Oğlum keyi var, keyi var. Çok da yok. apart seviyede yok. Random <laughs> koydum kartı. Hani. Oğlum random koyma. Yine sonik bir kartı gelicek. <laughs> Hımm şimdi Ne yey Olur sen bro Bro ben parfümer olacağım. Tamam Parfümerde gerçek değil katıram çünkü Zaten sen oyalayın oy Ay sözlüyüm asla parfümerin olayını bilir Böyle ihtimalin yok demek lazımdır şöyle diyelim Azat ne seçtin katili? Yeni eyni Ya bu dürüst Oğlum ben, kar ben karakterim çok, çok. La, bu Oğlum, can... yeni Oğlum azad bu kartta Oğlum yeni eyni Oğlum Azat bu kartta da şansı Bu kartta da işine yoktu ha Düpedüz alandı Sen e... bir şey diyeyim Seninlerin de olmalı Bu değeriye aynı şeye katili koymuşam O katil işi yanımda evet, gördü ki nasıl katili

Hazat şansından balına yedici. Allah! Bot yanından geçti. Oğlum bu kartta değişine yoktu. Ha, ne? Keşe Kaşey sen. <laughs> Solak. <gülüyor> Lan aman koyayım <alıyorum. gülüyor> Aa yukarı. Ulan bu harita gelmeseydi kaş bu haritadan oynamış olurdu. <laughs> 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 <Bu da yördüş. gülüyor> <laughs> pazara gönderdin azadı.

Baxdı buz üstə qoçaq. Durdu ayağa göftü. Ey, neydi ha, devamı? <laughs> Unuttum devamı. Şimdi Azat Azat reis. Ha, azat sol <gülüyor> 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 Lan öldüm. oy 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 ölmedim. Aslında dibimde ses kazır. Tornu <laughs> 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 tamam. çünkü en vesildi. Az bir hem bir Şizofrenik <laughs> mafyaikler Var oğlum. Oh, öldüm ki bax. Ya azaz sən pingin. Oğlum orada necə ölməyə başardı? Alam da ha sən. Yo mən əslində tullandım amma azaq gəldi pəncərəyə vurdu mən öldüm amma nə oldu? Oğlan nə ki o man. Ay gözün görüm dibimdə şey var. Şey. şey nədir bu? Ağzı qanat. Bəyəxtən azaqdan şey diləmiz hər 27 tərəfəm birdim məndə. Sal toğrulu. Ben ya gəlmə özdə. Wa. salamaz Salama zaten ters. Oğlum ölme ölme cemal. <laughs> ölme ölme cemal kurtar. Oğlum sala Nurlan ölür Nurlan ölür. Ağa <laughs> sen çok. Ayak <laughs> işte ben. Ne şey. Oğlum her yerim titriyorum <laughs> her yerim koşmuyorum. <laughs> Ölürdü dömüşe. Oğlum, bir Oğlum. Oğlum Ya tullanın bu mekanı almadım. Hiç ne yok bu mekanda. Çıxartı seslere bak. <laughs> <laughs> ha ben öldüm. Orazat nə tələ NB silsə mənə sandariyama gətirmədi adamı. Nə gördüm demə, görmədin də yəqin ki. Mən sağmışam, gəl burda. Hə, elə biləm keyf. Orazat nə təkr krolonu. Kral deyirik, köstəm. Kral da çətin. Burda da yəssəskə. Hə, bir şeydir. Yox, xərtə çok pisdir. İyicənç bir haritadır Yep yeki alan. Oğlum, oradan pusursan axı sən azad. Bu oyundur indi. <laughs> <He>. Dincil. Gəl lan götün <laughs> yersə. Gəl lan amına qoyim. Bu ne var? Buna ki. cullan, bu nədir o? Kime gəlir? Ne yapıyorum diyeceğim, desem lağveder. tamam. içeridedir o. Allah. ben netetik yemeye başardım ya. zaten ne onu da net yap. hayız olsun. ayaz bir orası mı? ne öldüm ölmedim de. Hadi Ya Hasan faka off yoktu bu haritada. Hasan. Haritada hiç yoktu. Gel abi deyge başka harita koyacağım yine yazıp katil olsun. Oğlum katil Oğlum sen katil oldun bu haritanı atır. Oğlum bir de random koymuşsun. man dedim endi bu qo'yimjalemas